Deniz Feneri 26 yıldır ihtiyaç sahiplerine el uzatıyor. Bu Kurban Bayramı'nda da mazlum coğrafyalara gitmeye hazırlanan Deniz Feneri Derneği'nde kurban çalışmaları ne durumda? Detaylar için hemen Ebrar Ak'a dönelim. Yanında bir de konuğu var. Sözü kendisine bırakalım.
Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla Deniz Feneri'nde de kurban faaliyetleri çalışmaları başladı. Her yıl olduğu gibi yine bu yılda ihtiyaç sahiplerine kurban bedelleri, hisseleri ulaştırılacak Deniz Feneri Derneği tarafından. Bizler de şu anda Deniz Feneri'ndeyiz ve yapılan çalışmaları sizlerle paylaşacağız. Yanımızda da çok değerli bir konuğumuz var. Deniz Feneri Derneği Yönetim Danışmanı Recep Koçak'tan alacağız. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. 3 kıta ve 30 ülkeye gideceksiniz. İhtiyaç sahiplerine, mazlumlara el uzatacaksınız ve aslında bu Kurban Bayramı onların da Kurban Bayramı olsun diye çalışmalarınızı yürüteceksiniz. Şimdi ben sizden faaliyetlerinizi ve şu anki çalışmalarınız ne aşamada bunu dinlemek isteriz.
Hay hay. İyilik hareketimiz 26. yılında, yani çeyrek asrı geride bıraktık, şükürler olsun. Bu vesileyle bütün bağışlarımıza teşekkür ediyoruz. Onlar bizi kendilerine vekil tayin ettiler. Onlarla ihtiyaç sahipleri arasında Deniz Feneri iyilik köprüsü olmaya devam ediyor. Ve derneğimiz kurulduğundan beri biz kurban kesiyoruz. Vekalette kurban kesimi yapıyoruz. Son yıllarda biz kurbanlarınız yoksulların bayramı olsun diyoruz. Yani yıl boyunca aylarca et yiyememiş insanlar kurban vesilesiyle ete kavuşmuş oluyorlar. Ama biz etle beraber giden görevlilerimiz aslında ülkemizin hayırseverlerinin selamını da götürüyorlar, dualarını da götürüyorlar. O insanlar, bizim kurban kesim yaptığımız ülkelerdeki insanlar hem kurban kestiğimiz ve onları ete kavuşturduğumuz için çok seviniyorlar. Hem biz orada olduğumuz için onlara kardeşliğimizi hissettirdiğimiz için seviniyorlar. Bu yılda az önce sizin ifade ettiğiniz gibi 3 kıtada, çoğunluğu Afrika ülkeleri olmak üzere 30 ülkede ve bölgede kurban kesim yapacağız. Yemen, Afganistan, Pakistan, Sri Lanka bizim kurban keseceğimiz çok uzak coğrafya ama kalben çok yakın hissettiğimiz kendimizi ülkeler. Deniz Feneri şunu yapıyor. Görevlilerimiz bağışçılarımızın, hayırseverlerimizin emanetlerini yerine getirmek üzere kurbanın kesileceği ülkeye gidiyor ve kesim anında bağışçılarımızın, hissedarların isimlerini tek tek okuyarak kesimi gerçekleştiriyor, vekalet yerine getiriliyor ve bu anlar, o kesim anı kaydediliyor. Kamerayla kaydediliyor. Yıllardan beri Deniz Feneri bunu yapıyor. Sonrasında önce kesimden hemen sonra bağışlarımızın cep telefonlarına kısa mesaj gidiyor. Kurbanınız kesilmiştir, teşekkür ederiz, Allah kabul etsin deniyor. Yani şükür namazı kılacak olanlar bu mesajla beraber namazlarını kılıyorlar. Ama bayramı takip eden günlerde biz bağışlarımıza bir cep telefonlarına link gönderiyoruz. O linki tıkladıklarında kendileri için satın aldığımız kurbanlık hayvanı görüyorlar. Canlı halini, sonra kesim anını ve isimlerinin okunduğu, vekaletin yerine getirildiği anı görüyorlar. O kesilen kurbanların tamamı o bölgedeki ihtiyaç sahibi insanlara, yetimlere, dullara, kimsesiz, çaresiz çocuklara ulaştırılıyor.
Ve çok güzel bir iş yapılmış oluyor. Hem ibadetimizi, vacip olan bir ibadeti yerine getirmiş oluyoruz, hem kardeşlerimizle bağlarımızı güçlendirmiş oluyoruz. Onun için biz her kurban çok heyecanlanıyoruz. Yani çok güzel bir işe vesile olduğumuz için, aracılık ettiğimiz için seviniyoruz. Adeta uçuyoruz ve bu kurbanda da inşallah yine çokça gönlünü fethedeceğiz. Buna inanıyoruz.
Peki efendim, şimdi Deniz Feneri'nde kurban vekaleti nedir? Bir hisse fiyatını sizlerden dinlemek isteriz.
Bizim yurt dışı hisse bedelimiz bu yıl 1700 TL olarak belirlendi. Türkiye'de kurbanı kestirmek isteyenler için 2800 TL hisse bedeli. Suriye ve Yemen'de kurbanı kestirmek isteyen hayırseverlerimiz 2800 TL'ye kurbanlarını kestirebilecekler. Hisse bedeli 2800 TL. Özetlersek Türkiye 2800, Suriye yani güvenli bölgede Suriye'nin 2800, Yemen'de 2800 TL. Üçüncü bir rakam da Filistin Gazze'de kestirmek isteyenler için o da 4500 TL hisse bedeli. Bu paralar, yani bu hisse bedelleri entegrasyon anlaşması yaptığımız bankalara gidip bizim hesap numaramızı söylemeden ben Deniz Feneri'ne kurban bağışı yapmak istiyorum demek suretiyle yatırılabilir. Bunların içinde, o bankaların içinde katılım bankalarının tamamı var. Ayrıca en yakınlarındaki kendi hesaplarının bulunduğu herhangi bankaya da Deniz Feneri'nin hesabını öğrenmek suretiyle kurban bağışı yapabilirler Deniz Feneri'nin hesabına. Bunu öğrenmek için bizim çağrı merkezimizi 0214 414 60 60'ı aramak suretiyle hem banka hesap bilgileri alınabilir hem de kurbana dair her türlü sorunun cevabı bizim çağrı merkezi numaramızdan istenebilir. Ayrıca bizim web sitemiz 7/24 diyebileceğimiz bir esasla kredi kartıyla bağış yapmak üzere, kurban bağışı yapmak üzere bağışlarımızın hizmetinde denizfeneri.org.tr adresi bağışın en kolay, masrafsız, zahmetsiz yapılabildiği bir mecra. Üçüncü bir yol var. O da bizim dernek merkezlerimize, şube ve temsilciliklerimize yakın olan bağışlarımız gelip çayımızı içip kurban bağışlarını yapabilirler. Belki dördüncü yolu şöyle söylememiz lazım. Çağrı merkezimizi arayıp 414 60 60'ı kredi kartı marifetiyle bağışlarını hemen o anda gerçekleştirebilirler. Yani ben cep telefonu üzerine yapmak istemiyorum, internet üzerine yapmak istemiyorum, web sitesi üzerine yapmak istemiyorum, bankaya gitmek istemiyorum ama çağrı merkezinizi arayıp sizin görevliniz marifetiyle kredi kartımdan paranın çekilmesini istiyorum diyenler için o da çok kolay bir yöntem. Son olarak 0212 414 60 60 bizim çağrı merkezi numaramız.
Teşekkür ederiz efendim yayınımıza katıldığınız için. Evet, Deniz Feneri Derneği Yönetim Danışmanı Recep Koçak'tan aldık. Deniz Feneri'nde yapılacak o kurban çalışmalarını, organizasyonların detaylarını 3 kıta ve 30 ülkeye yardım ihtiyaç sahiplerine kurbanları, hisseleri iletecekler ve özellikle bu kapsamda da onların da mazlumların da kurban bayramı olsun diye çalışmalara devam edeceklerini söylediler ve biz bu noktadan size tekrardan sözümüzü aktaralım.